Merhaba arkadaşlar, bugün KLASİK X yayı D S'sinden devam edeceğiz. Geçenki videonun altına X yayı taktikli gelir mi diyenler vardı. Birçok kişinin main D S'si, ben de bekletmeden videosunu çekmek istedim. Hem de sanıldığı kadar X yayı güçsüz bir D S değil. Hele evrimlerinden sonra maç içerisinde daha fazla konuşuruz. Şimdi ilk rakibe geçelim. Evet, ilk rakibi de bulduk. İlk önce dokuzuncu ligden bir adamla oynayalım. Ardından nihai şampiyonda ilk iki yüzde maçlara devam ederiz X yayı ile. Zorlukları da göstermek istiyorum. Gittikçe daha zorlanacağız. Şövalye ile başlayalım. Aslında yapabileceğimiz en iyi başlangıç da okçuları arkadan bölmek. Çünkü evrimini ne kadar hızlı döndürürsen o kadar iyi. Eskiden X yerine eşleşmeleri bu kadar iyi değildi. Neden? Çünkü evrimler yokken daha çok zorlanıyordun. Ama şimdi bu kartları doğru kullanırsan çoğu eşleşmeyi yenebilirsin. Ki Bedfast'ta iki kere dünya bir bitirdi. Özellik kullanmasın. Önden bir Tesla. Altın Şövalye'nin son zamanlarda özellikleri beni kanser ediyor ama şöyle iskeletlerle çekelim. Bak kullandığı özelliği. Eğer hiçbir şey yapmasak Altın Şövalye kuleye de vuracaktı yani. X yayı oynarken çok tehlikeli. Hasar yememek lazım. Desteği hemen döndürelim. Tamam. D S de aşırı hızlı döndüğü için Tesla'yı öyle çıkartabilirsiniz. Yani illa atak kartını görmek zorunda değilsiniz. Zaten hep güvence oluyor. Bu ortada test olunca adamlar ne kraliyet devi atabiliyor önden ne işte elektro dev. Elimizde yok diye bir denedi ama desteği çok hızlı döndürdük. Gerçi adamın elinde elektro dev yokken de ufak bir baskı deneyebiliriz. Hem de bombacısı çıktı. Hem de altın şövalye varsa genelde atıcı olmuyor. Hadi bakalım. Hem de evrimli okçuları döndürdük. Hile kartı döndürdük vallahi. Şövalyeyi önüne doğru atalım. Evrimli okçuya gerek yok. Bir de elektro ruh. <laughs> Özellik bastı ama yapacak hiçbir şey yok. Vallahi adam bizi yakalamak isterken yakalandı. Bir de evrimli Tesla'mıza döndü. Bana harbiden bayağı bir güvence veriyor. Çok da fazla vurduk. Bundan sonra sıfır hasar yiyip alev topuna da dönebiliriz de. Dur bakalım. Adam bombacısını döndürdü. Tomruk atarım ona. Tam önüne doğru atacak. Tomruk tahmini. Aha tutturduk. <laughs> Maçı da bitirdik aslında. Yapacak bir şey yok adamın. Bu arada adam zeki, sinsilik yaptı orada. Tesla'mız yok diye. Halbuki yakalandı yani. Tamam, biraz daha defansif oynayalım. Evrimli Tesla. Sol tarafı alev topuyla indireceğim ben. Hatta atmaya başlayalım. Orada altın şövalye var. Kendime de güveniyorum. Elektro ruh. Savunma yapmasını biliyorsan X yayını oynayabilirsin. Tamam, Tesla çok da önemli değil. İstesek korurduk da zaten elektro dev yüksek canlı bir şey değil baksana. Şimdi ikinci Tesla'yı da atalım. Anka kuşu vurmasın ama Tesla, tamam. O kadar da değil yani. Tesla'yı korumamız lazım. Tamam, Yıldırım da geldi. Aslında X yayını şöyle alsak bize bina kartı da bitmez yani. Adam sadece bize yıldırımla vurabildi. Şimdi döndürmeye başlayalım.
<laughs> Ruh da atladı, çok iyi. İki kere alev topu atmak yerine bir tanesiyle alacağız. İlk başlangıcı güzel yaptık. Böyle biraz da tahmin ettim. Çok tecrübem olmasa da adamın ne yapacağını anladım az çok. Diğer ekibi de bulduk. Şu an dünya ilk yüz ellide devam ediyoruz. Yani işlerimiz daha da zor olacak. Şimdi X yayındaki en iyi başlangıcı yapalım. Okçuları bölerek. Böylelikle evrime daha hızlı ulaşıyoruz. bir x'te döndürdüğümüzde de bayağı etkili oluyor. Adamın çarpma boşa gitti. Okçular da öyle sessiz sakin gözüküyor ama adamın elinde şu an çok iksiri yok. X yayı. altı yedi iksiri var. Ağır bir destedir. Aşçı birliği var. Tamam, keşiş çıktı. Ya direkt anti diyemeyiz. Dur bakalım, tam versiyona bağlı. Keşiş varsa maçı salmaya gerek yok. Ama tamamen X yayın anti değil özelliği. Tamam, koruyalım. Adam çok fazla iksir harcadı ama X yayını tamamen durduramadı. Bundan bahsediyorum. Eğer siz de böyle keşiş altında rakip özellikle birlikte X yayını korumuyorsanız hata olabilir. Zaten ağır deste olduğunu bekliyorduk. Şimdi güzel bir savunma da yapmamız lazım. İyi indirdik ama <laughs> tek de vermeyelim. Okçuları Tesla'nın arkasına. Mini Pekka'yı çekelim Tesla'ya doğru. Vakit kazanmamız lazım. Bir de Elektro Ruh. Daha fazla bir şey atmaya gerek yok ya. Temiz savunduk. Tam da istediğim gibi başladık aslında. Süper. Adam keşiş attı, Dev Goblin attı. Kulemize dokunamadı. Bir yandan da vurduk. Bedfast da buzru yerine Elektro Ruh kullanıyor. Şu an en iyi X L'ci de o. İki kere bir bitirdi hem de. O yüzden ben de böyle devam ediyorum. Arkadan bir şövalye. İstesek alev topu da atardık ama ben bunu yakalamak istiyorum. Şu önden bir Tesla bıraksak. O kıvılcımı çıkardı. Şimdi X A'yı. Güvencemiz var abi sağda. Tesla var sonuçta. Keşiş de attı. Olsun. Tesla nasıl çalışıyor bu pozisyonda? Ya bazen de X A ile zorlamamak lazım. Şu an mesela X A'ni çok fazla korumam. Zaten sağdan vurduk. İlk önce iskeletlere vursun, Tesla'ya vurmasın. Oo. Hem savunduk hem X A'yı soldan da vurdu. Güzel. Şu anlık bir sıkıntımız yok. En önden gelse bile yine Tesla'yı döndürürüz. Evrimli okçuları iki önden bırakmak daha önemli. Şimdi X A'ni bırakalım. En önden Dev Goblin gelebilir. Evrimli Tesla. Bak evrimli Tesla'nın gücü vallahi ya. Elektro tek at hepsine. Kuleye kilitlen be. Neyse soldan vuruyor bak okçu. Ya tamamen X Y'nin taktiği bu ya. Soldan X Y'ni basalım. Evrimli okçuları bölüyorsun ya. Soldan şövalye okçu gidiyor. Sağdan X Y'yi evrimli okçu. Tamam, o X Y'ni daha fazla koruyamam ben. Bazen de zorlamamak lazım. Arkadan yine kıvılcım atacak mı acaba? Attı ama şu an alev topuna dönelim ya. X Y'yi direkt elimde olsa basabilirdim de abartmayalım. Şimdi defansı iyi yapmamız lazım. Zaten öndeyiz. Bazen sadece savunmaya yönelmek lazım yoksa maç gider.
Okçular. Alev topu bekledi. Bizden de yok, atmam. İskeletleri vur bakalım. Şövalye. Elektro ruh. Şövalyeyi öldürmesin. Şimdi X yayı sırası bizde. Kartları biriktirdik. O kıvılcımı hemen gör be. Hatta kuleye de vuralım. Tamam, X yayını daha fazla koruyamayız. Adam da çarpma tahmini yaptı. Şöyle bir iskeletler. Tahmin edemeyeceği yere atmak lazım genelde. Küçük büyü çıkartıyorlar. Kıvılcımı kuleye vurdurtuyorlar. Şu an rahatım ben. Hatta alev topunu atabiliriz ya. İki alev topunu alacağız orayı. Bir yandan savunalım. Evrimi Tesla'yı döndürdük. Evrimlerin hepsi elimizde. Sıkıntı yok. O özelliği güzel bastı ama sıkıntı yok. Savunuyoruz. <laughs> üç x'teyiz. İki alev topunu alıyoruz. İyi oyundu. İşte bu şekilde defansı da çözdükten sonra keşişli rakipleri yenebiliyorsunuz yani. Alev topunu da döndürdük. Hatta birkaç tane olay döndü Twitter'da X yayı hakkında. Onu da konuşuruz. Tamam, güzel, rahat bir galibiyet. Vay, diğer ekibi de bulduk. İyin geldi. Tecrübeli oyuncu. Bu da genelde D S'sini değiştiriyor içerik için. Tomruğumuz da yok şansımıza. Neyse işte Twitter'daki olayı konuşalım. Bedfast dünya birincisi bitirirken Adriel'i yenmişti. Adriel Kraliyet Devi Keşişi oynuyordu. Bir tane de S K diye içerik üreticisi var. O da işte imkansızı başardı falan diyordu. Şöyle bir tomruk atalım. Vurabiliriz X ile. Hadi. Oh güzel. <laughs> Sağlam başladık. Neyse işte. Hatta biri de demiş ki gel demiş sen Kraliyet Devi Keşiş al, ben de X A'yı D S'si alacağım. Bakalım kim yeniyor. <laughs> Oraya S S'ini de koyarım. üç defa kaybetmiş. Olay da aslında biraz şu. Mesela yüksek seviyede oynuyorsan, iki hatasız oyuncu oynuyorsa neredeyse çok eşit gidebiliyor. Ama mesela orta kupalarda veya biraz daha üstlerde X L'ci hata yapıyorsa Kraliyet Devi Keşişi yenemez tabii. Benim de aslında X L'ci izleyiciler için defansı çözmelerini isterim yani. Ona yoğunlaşmaları lazım, yoksa X ile kazanmaları dediğim gibi çok zor olur. Yani robotlaşmak için de bayağı böyle emek vermeniz lazım. Tek hatada kule falan gider. Öyle şeylerden hoşlanıyorsanız siz bilirsiniz. Öndeyiz bakalım. X ile tekrar kuleye vurabilir miyiz? E, alev topu güzel oturdu. Tomruğu da hazırda bekletiyorum. Hemen atalım. Ulan ya her şeyi doğru düzgün yaptık. Allah razı olsun. X'e bir tane vurdu. Bunu da çok sevmiyorum işte ya. X'e bazen kuleye kitlemesi harbiden zor oluyor. Genelde de Bedfast zor gözüken eşleşmeleri alabiliyor. Mesela Keşiş Kraliyet ve anti oluyor ona. altmışa kırk mesela veya depremler böyle altmışa kırk oluyor. O, onu kazanabiliyor. Ama doğru oynayarak onu da izlemenizi tavsiye ederim de YouTube kanalı yok galiba. Şövalye. Ulan prensesi de yiyoruz böyle. Bir X ayı. üç iksiri boşa gitti.
Alev topu tekrar otursa şöyle. Hadi be yetiş. Allah kahretmesin. Çok geç yetişti be. Bir iksirimiz fazla ne olsa çok farklı şeyler olabilirdi. Sağ tomruk, sola elektro ruh. Fake fıçı da vurmasın diye. Güzel. Maçta bayağı yakın prenses atabilir diye okçular. <laughs> Rahat bırakmıyor bizi. İyi ki tahmin ettik. Şöyle bir arkadan şövalye. Yavaş yavaş ilerlesin. Adamın ne yapacağını da belli etsin diye şövalyeyi arkadan bıraktım. Defansif X'ye. Bunda roket yok galiba. Tomruğu atsak. Sola elektro ruhu. O dart gidecek orada ama prenses gitmeyecek. İskeletler. Evrimli okçuları da döndürdük. Tekrardan X ile bir deneyelim. Bu sefer evrimli okçumuz var. Tomruk. Güzel attı dartı. Alev topu. Yok abi. Her türlü böyle şey yapıyor. Uyuz edici şeyler atıyor. İşte üstlerde de mesela Ian tecrübeli oyuncu ya. X Y'nin nasıl oynanması gerektiğini biliyor. Böyle de zorlar yani sizi. Ben büyülerle vuracağım olmazsa ya. Olmayacak çünkü. X ile kitlemek zor oluyor. Tesla bak hep de prenses köprüden atıyor. Geçenlerde tutturduk ama hep hazırda olmak lazım. Son bir X ile deneyelim. Evrimli okçular var çünkü. Burada da yakalarız herhalde. İskeletler top atabilir diye. Şövalye. Sola atsak Tomruğu. Hadi Dart ölsün orada be. Tamam çok iyi. Tekrardan okçular. <laughs> D S'si de çok hızlı dönüyor. Tekrardan X'e atamayız. Güzel savunduk. Son bir X yayı denemesi yapıyorum. Şövalye koruyabilir miyiz? X yayı bir kere daha kilitlense kuleye yeterli. Ardından alev topuna döneceğim. Zaten buna karşı ne yapacağımı biliyorum. Artık üç X'teyiz. Dönelim alev topuna. Bundan sonra sadece sıfır hatayla oynayalım. Kulemizi asla vurmasın. Yeterli. Şövalye. Şu dartı keselim. <laughs> Tekrardan alev topu atacağım. Yapacak bir şey yok. Tomruk şimdi döndü. Bir tane goblin vurdu. Yapacak bir şey yok. Tesisi bizden daha hızlı dönüyor. Şövalye. Tesla. Çok iyi. Tomruğu hemen döndürdüm bu sefer.
Köprüden prenses basıp maçı eşitledi ya. Uyuz oldum. Yapacak bir şey yok. Ben de alev topuna dönerim. Bazen de eşleşmeleri böyle kazanmak lazım. X ile kitleyemedik ya. En sonunda dedim alev topuna döneyim. Büyük büyüsü yok. Bu maçları da böyle kazanabiliriz. Yoksa var ya X Y'nin kitlenmesini beklesek kaybederdim. Video çok kısa olmasın diye bir maça daha girdim. Bu arada video like atmayı unuttunuz herhalde. Şu ana kadar atmadıysanız. Yani başka açıklaması yok. <laughs> Neyse şimdi iskeletlerle başlayalım. Adamda aşçı birliği var. Yine ağır D S geldi galiba. Ağır D S'e karşı savunma yapması da keyifli ya. Şövalyeyi de çıkartalım bir. Okçular da şimdi döndü. Adamda hem çarpma var hem mega minyon. Tazı D S'si gelmiş olabilir. Kara Prensi de var. İlk önce bir savunmaya yatalım Tesla ile. Daha garantici oynayalım. D S'sini tam çözemediğim için tehlikeli. Şöyle Tesla'ya vurmasın. O yüzden Tomruk. Gerçi tersten X'e basabiliriz. Kıvılcım eşleşmesini yenmiştik bu şekilde oynayarak. Adam sağlam gelecek. Kule takasına gelmeyi planlıyor. Eğer kule takasına girersek zaten maçı kaybetmişizdir. Yani döndüremeyiz kuleler alındıktan sonra. Okçular ilk önce. Elektroru sıfırlayacak onu. O yüzden şövalye. Bir de Tomruk. Dev Goblin'i hemen keselim. Şöyle iskeletlere vur. Yaşladığı bırakacağım tabii. İskeletleri de iyi ki uzak atmışım ha. Çarpmayı güzel kullandı aslında. Okçuları öldürdü. Adamı bildiğin dolandırdık ya. Böyle kule takasına gelmek istedi. Hiçbir şey alamadı gitti. Bundan sonra ne yapacağız? Sadece sağ tarafa büyüyle de alabiliriz. O yüzden X'yi basmayacağım. Biz evrimleri yavaştan döndürelim çünkü savunmada elimiz güçlensin. Adamın da dev goblini dönmüş olacak evrimli. on altı seviye kıvılcımla geliyor yine. Tesla'yı çok önden atmadım. Hemen kıvılcım vurmasın diye. Tesla'yı korumaya devam edelim. İlk önce şövalye. Dev Goblin Tesla'ya vurmasın. İskeletlere vur. Kıvılcım çok iyi. Evrimli okçular. Evrimli Tesla sıfırlayalım yine. Oy. Adam bir yandan ana kuleyi açmak zorunda kaldı. Okçuları öyle attık diye. Efsane savunma. İstersek X'yi bile atabiliriz. Adamda büyük büyü yok yani. Ne yapacak ki? Büyük büyü yoksa zaten X'ini bu şekilde koyabilirsiniz. Ki varsa bile tek bir yerden geldiyse tersine koyun yani. Biraz daha sağa atardım. Çok soldan yemiş olsaydık. Arkadan okçular. Evrimli Tesla'mızın dalgası çıkar oradan. Oo. <laughs> Köprüde Dev Goblin'i durdurduk bile. D S'nin savunması harbiden çok güçlü. Tomruk. Aha. Elit Barbar da varmış. Okçular tekrardan. İskeletlere vur.
Bayağı keyifli maç döndü bizim için. Adam neler hissediyordur bilmiyorum da. Alev topu. Tomruk alıyor muydu ya? O yediyi nerf'ten sonra. Kulelere daha az vuruyor ya. Bakarız ona. Evrimli okçular. Şöyle bakalım. altmış üç vuruyormuş. Atalım. Kolay maç döndü bizim için. Bu şekilde oynamak lazım yani. Kısaca. Taktiğini de göstermeye çalıştım defansa nasıl oynanır diye. Sağlam da maçlar döndü. otuz kupada bundan aldık. Şöyle savaş günlüğüne de bakalım. Gelen eşleşmeler de iyiydi ha bizim açımızdan. X Y'nin eşleşmeleri o kadar kötü gelmedi. Zaten deprem bile geliyor olsa onun taktikleri de var. Bedfast falan genelde gösteriyor. Onu da biliyorum yani. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Desteklemek için like atıp abone olmanız yeterli. Bir de hype puanlarınızı bu videoya kullanmayı unutmayın. Artık sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.